Merhaba arkadaşlar. Ekonomik analiz dersinin birinci ünitesi olan temel ekonomik kavramlar dersiyle karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, ekonomi insanların sınırsız isteklerini sınırlı kaynaklarla en iyi nasıl tatmin edebileceğini inceleyen sosyal bir bilim dalıdır. Ekonomi biliminde kullanılan ve bazen günlük konuşma dilindeki anlamlarından farklı olan temel kavramlar bulunmaktadır. İşte bu dersimizde ekonomi biliminde kullanılan temel kavramlardan söz edeceğiz. Bu bölümün amacı ise temel bazı iktisadi ya da ekonomik kavramların başlangıçta öğrenilmesini sağlayarak ileriki ünitelerin daha kolay anlaşılmasını sağlamaktır. Bu dersimizde ele alacağımız ilk kavram ihtiyaç kavramıdır. İhtiyaç, karşılandığı zaman insanlara haz, karşılanmadığı zaman acı veren eksiklik duygularıdır. İhtiyaçların temel bir takım özellikleri bulunmaktadır. Bunlar şiddetin birbirinden farklılık göstermesi, <clears throat> sonsuz olmaları, giderildikçe şiddetinin azalması, ihtiyaçlarla onları gideren araçların birbirinin yerine ikame edilebilmeleri ve alışkanlıkların ihtiyacın şiddetini artırması olarak sıralanabilir. Bir diğer kavram ise mal ve hizmet kavramıdır. Arkadaşlar, genel olarak insan ihtiyaçlarını dolaylı ya da dolaysız olarak karşılamaya elverişli ve kullanılmaya hazır her şeye mal denir. Bununla birlikte ihtiyaçların karşılanma, ihtiyaçları karşılamasına rağmen fiziksel varlık özelliği taşımayan şeylere ise hizmet denir. Mallar özelliklerine göre çeşitli sınıflara ayrılabilirler. Bu anlamda karşımıza iktisadi mal, serbest mal, tüketim malları, üretim malları, dayanıklı mallar, dayanıksız mallar, özel mallar, kamusal mallar, ikame malları, tamamlayıcı mallar, bölünebilir mallar, bölünemez mallar, çoğaltılabilen mallar, çoğaltılamayan mallar olarak sıralanabilen mal sınıflandırmaları çıkmaktadır. Sevgili arkadaşlar, ekonomide çok kullanılan kavramlardan belki de en önemlilerinden birisi de fayda kavramıdır. Mal ve hizmet tüketimi sonucu elde edilen tatmine fayda denir. Bir malın faydasından bahsedebilmemiz için öncelikle o mala ihtiyaç duyulması gerekir. Eğer mala ihtiyaç duyulmuyorsa onun faydasından söz edilemez. Fayda kavramı subjektiftir. Yani kişiden kişiye değişebilir. Örneğin bir makasın faydası bir terzi için herhangi bir insana göre daha fazladır. Hatta bir malın faydası aynı kişi için değişik zamanlarda da farklı olabilir.
Fayda ile ilgili olarak kullanılan başka kavramlar da bulunmaktadır. Bunların başında toplam ve marjinal fayda kavramları gelmektedir. Buna göre bir malın tüketilen tüm birimlerinin sağladığı faydalar toplamına toplam fayda, bir malın tüketim miktarı, bir malın tüketim miktarının bir birim artırılmasında toplam faydada meydana gelen değişmeye marjinal fayda denir. Arkadaşlar, bir malın tüketilen miktarı artırıldığında marjinal faydanın giderek azalmasına da azalan marjinal fayda ilkesi adı verilir. Bir diğer kavram ise değer kavramıdır. Değer, ekonomide mal ve hizmetlere verilen göreceli önem olarak tanımlanır. Değer, kullanım ve değişim değeri olarak iki başlık altında incelenebilir. Kullanım değeri, bir başka ifadeyle kişisel değer, kişinin malı kullanması sonucunda ortaya çıktığı için kişisel bir değerlendirmedir. Bu yönüyle bir malın kişiye sağladığı faydanın bir başka malın e, sağladığı fayda ile karşılaştırılması sonucunda mala verilen göreceli önem olarak tanımlanabilir. Değişim değeri ise bir mal ya da hizmetin başka bir mal ya da hizmetle değiştirilebilme oranını ifade eder. Bu yönüyle değişim değeri, kullanım değeri gibi kişiden kişiye değişmeyen ve herkes için aynı olan bir büyüklüğü ifade eder. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizin kapsamında açıklamalarda bulunacağımız bir diğer kavram ise üretimdir. Üretim, insanların gereksinimlerini karşılayan mal ve hizmetlerin ortaya çıkarılması, miktar ve faydalarının artırılarak malların kıtlığının azaltılması yönündeki faaliyetlerdir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta bulunmaktadır. O da üretimin sadece malların miktarının artırılması olmayıp, aynı zamanda mal ve hizmetlerin faydalarının artırılması yönündeki çabaları da kapsamasıdır. Bu tür fayda yaratma çabalarını ise şekil faydası, yer faydası, zaman faydası, mülkiyet faydası olarak sıralayabiliriz. Bunların nasıl olduğunu ise kitabınızın ilgili ünitesinden detaylı olarak öğrenebilirsiniz. Üretimle ilgili olması bağlamında ele alınması gereken bir diğer kavram ise üretim faktörü kavramıdır. Sevgili arkadaşlar, ihtiyaçların giderilmesine yönelik mal ve hizmetlerin elde edilmesinde kullanılması gereken kaynaklara üretim faktörleri denir. Temel üretim faktörleri emek, doğal kaynaklar, sermaye ve girişimcilik olmak üzere dört başlık altında sıralanır. Bunlardan emek, ihtiyaçların giderilmesine yönelik insana özgü bedensel ya da zihinsel çabadır ve iş gücü olarak da adlandırılır.
Doğal kaynaklar ise hava, su, toprak, madenler ve ormanlar gibi doğanın insanlara sağladığı olanaklardır. Üretim faktörleri sayılırken doğal kaynaklar arasında ilk akla gelen toprak olmaktadır. Bu alışkanlık eskiden toprağa dayalı üretimin yaygın olmasından kaynaklanmaktadır. Sermayeyi parayla ifade edilen ve üretimde kullanılan üretim araçları olarak tanımlayabiliriz. Bu anlamda üretim sürecinde emeğin verimliliğinin artırılmasına katkıda bulunan her çeşit alet, makine, teçhizat, bina gibi daha önceden insanlar tarafından üretilmiş üretim araçlarını ifade eder. Girişimcilik, emek, doğal kaynaklar ve sermayenin organize edilip mal ve hizmet üretimini gerçekleştirme çabası olarak tanımlanır. Bu faaliyeti yapan da girişimci olarak adlandırılır. Sevgili arkadaşlar, iktisadi faaliyetin nihai amacı tüketimdir. Bu anlamda tüketimin de tanımlanması ayrı bir önem arz eder. İhtiyaçların giderilmesi ya da hafifletilmesi için mal ve hizmetlerin kullanılmasına tüketim adı verilir. İnsanların hayat standardının yükselmesinin en önemli göstergesi daha yüksek tüketim düzeyine ulaşmaktır. Tüketim harcanabilir gelire bağlıdır. Harcanabilir gelirle tüketim arasındaki ilişkiye tüketim fonksiyonu denir. Gelir sıfır dahi olsa yapılan tüketime zorunlu tüketim, gelirdeki bir birimlik değişmenin ne kadarının tüketimini gösteren kavrama marjinal tüketim eğilimi, belli bir gelir düzeyinde tüketimin gelire oranına ise ortalama tüketim eğilimi denir. Sevgili arkadaşlar, ekonomi biliminin başa çıkması gereken temel sorunun kıtlık olgusu olduğu bilinmektedir. Bu bağlamda açıklamamız gereken bir diğer kavram da kıtlıktır. Kıtlık sorunu ekonomik faaliyetlerin açıklanmasını sağlar. Tüm ekonomik birimlerin kıtlıkla mücadele etme eylemleri ekonomik faaliyet olarak tanımlanır. Kaynakların miktarının tüm arzuları karşılamaya yetersiz olduğu duruma kıtlık denir. Burada kıtlıkla bir kaynağın yokluğu değil, toplumun ihtiyaçlarına cevap verecek kadar fazla olmaması durumu anlatılmaktadır. Kaynakların sınırlı, ihtiyaçların sınırsız olması ve kıt kaynakların farklı amaçlarla kullanma olanağının var olması ortaya tercih yapma zorunluluğunu çıkartmaktadır. Sevgili arkadaşlar, programımızın süresinin el verdiği ölçüde sizlere ekonomi biliminde kullanılan temel kavramların bazılarını aktarmaya çalıştık. Konuyla ilgili daha geniş açıklamalar kitabımızın birinci ünitesinde bulunmaktadır. Kitabı dikkatli okursanız bu konudaki eksikliklerini giderebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.